Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Hepinize kanalımıza hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Aydede Elektrik'ten eski ee, çok önceden kullandığımızın gençler tekli priz gençler. Görmüş olduğunuz gibi bazen elektriklerini ortak olarak çalışması için bir prize bağlanan bir priz gençler. Sıkıntı durum yaşadım abi. Sigortaları attırdı. İki defa sigortaları attırdım abi evinin. Bütün sigortaların bir de binanın alt e, bodrum katına girişinde, dairenin girişinde gençler. Bütün hepsinin gençler yani oldukça da attırmıştım arkadaşlar. Sıkıntılı şu, prizin bir yerden başka bir yer kapağı e, şey e, parçası kırılmış. Yarın elektrikçiden bir yeni bir tane üç üç adet e, priz olarak bir de uzatması kablosu alacağım abi. E, ondan sonra uzatması kablosunu alacağım abi. Yarın gidince gençler haber vereceğim arkadaşlar. Aydede Elektrik'te e, nereden çıkardığını onun da bir. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere e, Aydede Elektrik'e gideceğim abi. Elektrikçiden bir e, yeni bir bir şey bir alacağım şey vardı. Onun onu teyzem vermişti. Onu teyzem onun ütünün masasının bir yere takıyordu gençler. E, benim teyzem. Onun teyzem daha önce de iki bin on sekizini iki bin on dokuzundan iki sene üç senede kullandığımız prizmiş gençler. Çok eskiden donuyor. Çürü bir yerden çürüdükçe parçası kırılmaya başladıkça kablolar kısa devre oldukça sigorta attığın zaman onun yandan birisinden biri e, yanı kokusunu algılayabiliyor. Ondan sonra da o prizi çalıştıramıyorsun. Başka alacağız çünkü başka almamız gerekiyor. Yani. Arkadaşlar şimdi Aydede Elektrik'e geldim abi. Şimdi ben kontrol etmiştim yani abi. Annem de bana diyor, diyor ki bir Aydede Elektrik'te e, Emir ya Allah dikkat et yani burada şeyi e, açık elektrik olursa yani iki yüz yirmi volt yani olursa açık elektrik yoksa birisinden biri sakat kalabilirsin, birisinden biri evin bir de e, insanları kaybı durdurup öldürebilirsin, ölebilirsin demiş. Yani kazasız belasız diyelim abi. Öyle diyeyim yani abi. Şunun elektriği abi. Bak burası da yanmış abi. Burada bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bu, bu kablolardan neler bir sıkıntı varmış. Şurada bir tane açık elektrik varmış. Onu sarıyorum abi. Arkadaşlar şimdi burada bir tane karamelsinde açık elektrik var ama bunu dokunmuyorum, ellemiyorum yani. Kabloları değdirmiyorum. Gençler yani annem diyor ki öyle şeylere sakın yani öyle şey e, dikkat et yani kolunu kopartır, sakat kalabilirsin, ölürsün demiş. Arkadaşlar iki yüz yirmi volt acayip dikkat etmemiz lazım. Dikkat edin sen de iki yüz yirmi volt çünkü çok güvenli bir şey değil. Yani güvensiz bir elektrik gençler.
Bak burada gençler kaç defa burada etiket, etiket yapıştırmıştım gençler. iki bin on dokuzuna yakın olan bu etiketler duruyor. Aydede Elektrik prizlere dokunmayın demiştim. Eski zaman eski Emir yazmış. İyi ki de yazmışız. İyi ki de bunları etiketleriyle. Abi iyi ki de bunları çıkarmamışız ha. Ölüm tehlikesi yazdım. Ölüm tehlikesi demekmiş. Emir abi güzel yazmış. Eski Emir gençler. Arkadaşlar şimdi prizlerimizin prizlerde bir şey yokmuş. Baktırmıştım, kontrol etmiştim. Test etmiştim. Annenle sakın diyor ki yani elinle sakın elektriği değdireyim deme demiş. Çünkü annem acayip korkuyor. Annem çok kızmış gençler. Evine iki defa sigortaları attırmıştım. Arkadaşlar kabloları değmiştim. Arkadaşlar yatağı hemen buraya çektim. <sighs> Diyafonlar çünkü yatağa çok yakın oluyor. Uzaklaşayım, uzakta yatayım diyafondan. Çünkü e, elektriklerin, aletlerin cihaza yatağa yakın oluyor abi. O yüzden bir cihazın arada bir biraz buraya e, yatağın yanı biraz koridor, koridor biraz minik minik yol yapmış gençler. Arada sırada ben de bisikletini getiriyorum. Bisikleti inşallah rahat rahat bir şekilde buraya getirip sığdırabilirim abi. Bisiklet burada rahat rahat durur abi. Bisikletin direksiyon üzerinde gençler bir de şeyi var abi. Pilli çalışan var. Bir de şarjlı lamba var abi. Şarjlı lambasını sökemiyorum. O yüzden bisikleti Aydede Elektriği getirmemiz lazım. Buraya getirmemiz lazım. Buraya getireceğim abi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sigorta attıkça televizyonda bir şeyler izliyordum abi. Televizyonda kapanmış. Televizyonu açmadım. Televizyonu açmadığımı söyledi. Televizyonda böyle kalır abi. Yani o prizi artık kullanamam yani abi. Bilgimiz olsun söyleyeyim sana abi. Şu prizi buraya takacağım. Bir şey olmazsa ya. Evet. Bakmıştım bir şey yokmuş burada abi. Evet. Evet. Karamesinin nerede abi? Bu buralarda bir yerde açık elektrik yok abi.
Evet, yok. Hepsi bağlanıyor abi. Evet, kablolarını topladım. Hani annen öyle şeylere dikkat etsin diyor. Aydede Elektrik, yemin ederim han denilen benim odam çok sıkıntı gençler. Hiçbir şey, duvar kaplanmış artık. Bütün duvar elektrikler kapladı abi. Duvar yok, görüyorsunuz. Sensörlü lambalar var. Yeni bir tane zilleri takmıştım. A bloktaki yeni zillerimiz duruyor. Bunun elektriği şeyi abi. Bir tane priz var. Bak. Bir tane üçlü priz var abi. Yatağın yanındaki. Telefonun şarjını takıyorum abi. Telefonun şarjını takıp eline alıp yatarak bir şekilde rahat rahat şarjını edip doldurabiliyorum abi. Bir tane üçlü priz alacağım. Buraya bağlanacağım. Üçlüsünü buraya takacağım abi. Prizi buraya yapıştıracağım. Elektrikçiden kanal almam lazım. Kanalın plastiği burada kalmış abi. Sökerken, kırarken burada kalmış. Birisinden biri parçası burada abi. Bu prize bağlanacağım. Bu prizde, bu fişte bir şey yok. Lengi duman geldikçe lengini algıladığı zaman lengi de yapışmış gençler. Bir tane şöyle bir kalın kanal yaptım abi. Şey yani ee, robot giriyor ya şey izeber. Yani gelirse yani yatağım altına bir çok sıkışıyor ya. Yatağın altına sıkışınca bir de çaka gibi handiller robotu çıkartamıyorum. Handiller makineyi en sonunda bozacağız abi yani. Öyle diyeyim. İki sene, iki senede bizim evinizde robot var. İki sene diyelim ki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki. İki tane yaptığımda iki sene. Bir sene diyelim, iki sene abi. Öyle diyeyim yani. Abi ben baktım, kontrol ettim, bir şey yok. Silikon tabancasını çalıştırdım. Silikon, silikon tabancasında bir şey yokmuş abi. Yani Aydede Elektrik her şey yolunda çalışıyor abi. Görüyorsunuz yani. Annem bana çok kızdı, bana sinirlendi salonda. Dedim anneme, dedim ki yani ne yapıyorsun, sakin ol dedim. Binden de gençler. Yani. Bunların lambalarıyla priz alanına kadar, yeni priz alanına kadar bunların da çalıştıramayacağım abi. Bunlar da çalışmayacak. Bunlar da elektriğe gitti.
Arkadaşlar şimdi bugün Aydede Elektrik'ten bir çıkıp mutfağa gideceğim abi. Bir şeyler, toplantı var. Toplantı yapmamız lazım abi. Prizi bir söküp bir de incelemem lazım. Bir de nesi var ama atacağım onu çöpe. Babamla ben arada görüntüyle konuştum. Babam dedi ki o prizi at, atsın demiş. Başka türlü gideceğim elektrikçiden bir de alacağım abi. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de yani aç. Evet arkadaşlar. Yani ne yapalım yani abi mevcut. E, annen de diyor iki tane babam sigortalı priz getirmiş. Yani sigortalı prizimiz olmasa tüm evi on beş daireyi bütün tüm hayal kalkardı. Evi bütün yangın çıkartırdı gençler. Allah'tan iyi ki de yangın çıkmadı ha gençler. Elimizde asetonla arka silikon plastiğini çıkaracağım abi. Şöyle. Priz ya içine girse de priz saati bozuk patlamış. Priz saati yeterince de patlamış abi yani. Şöyle de anlatacağım abi. Evet abi, kolay bir şekilde çıkartabildik. Şurada iki adet vidalar bulunmaktadır. Bunları alacağım. Prizin içerisini incelemesini yapacağız abi. Ay. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık prizimizin artık yavaş yavaş çıkaracağız. Çıkarmaya başlayacağız. Evet. Arkadaşlar prizimizin iki adet vidaları aldık gençler. Evet.
Kablosu evet. Abi bu toplaklama kablosu birbirlerine değdiğin zaman direkt kısa devre yapmış abi. Direkt direkt yani abi bozdurmuş abi. Havan dinlen diyorum yani. Bakın yani görüyorsunuz. Bunda kalemez yok yani bunların yani yani bu güvensiz priz gençler. Bak birisinden toplaklama kablosu bir de şeyi gençler. Kabloyu sağlamayı denedim. Kabloyu değdikçe kısa devre yapıyor. Kısa devre yaptıktan sonra evin bütün aşağısının sigortasını bir de daire kapısının yanındaki bir de sigortasının birisinden bile I D elektriğinin attırıyor. I D elektriğinin açtım, bir de aşağıya indim. Bir aşağıdakini açtım abi. Bir de aşağıdakine bastım abi. Bir de e, bastığım zaman bastıktan sonra bütün aşağıdakine bastım. Aşağıdakine yani aşağıdakine kaldırdım. Daha sonra daire kapısına geldim. Daire kapısına geldiğimde gençler I D elektriğinin odanın elektriği arkadaşlar. Ee, odanın elektriğinin sigortasını yukarıya kaldırdığın zaman elektriği geldi. Bunu çünkü kullanmayacağımız için elektrik hiçbir şey sıkıntımızın başımıza belaya bulaşmamıza gerek olmayacak. Yani. Evet, biraz daha inceleyelim bakalım. Biraz daha incele, ince, incele, incelememe yaparız yani. Evet arkadaşlar, yani şu kablolar mavi kablo, bir de sarı kablo, bu toplaklama abi. Bak şimdi değiyor ya birbirlerine. Bak. Birbirlerine. Bak değdi düşün. Evin sigortaları attırıyor. Dumanları çıkartıyor. Dumanların rengini, rengini simsiyah. Simsiyahlaşıyor. E, priz de takılıydı. Prizinin de önüne de bir de siyah bir dumanın kendi rengini de yapışmış. Fişinin kablosunda helal bir sıkıntılı olay yokmuş abi. Yani söyleyeyim yani bilgimiz olsun. Şöyle abi. Şöyle çalıştırıyor yani.
Yani şöyle çıkartıyorsunuz. Bir de üç adet üç adet parçası geldi abi. Evet.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Evet abi, mevcut, ne yapalım? Sağlam bir priz alacağız yarın. Yapacak bir şey yok. Boş ver. Bir şey olur, bir şey hata yaparız. Babam dedi, doğru söyledi, bu prizi kesin çöpe atsın demiş. Abi boş ver, ne gereği var zaten. Annem de bir de kızdı, bir de sinirlendi abi annem. Arkadaşlar bu prizi ayırıyorum. Toplantısını, videosunu. Toplantıyı devam edeceğiz abi. Çok işi bırakıyorum abi. Bıraktım. Arkadaşlar şimdi bugün e, toplaklama prizi toplaklama prizi birisinden beri elektrik iki yüz yirmi volt elektrik kablosu birbirlerine değmiş abi. Parçalar sallanıyormuş. Yerleri hareket ediliyormuş. Hareket ettiği zaman kısa devre yapacağın zaman kısa devreyi yaptıktan sonra bütün elektriği, evinin bütün tüm elektriği sigortaları attırmış abi. Aydit elektriğini attırmış bir de. Daha sonra da bir de gençler e, salonun da bir de şeyin de yatak odasının da annem gördükçe annem de sinirlenmiş. Annem de kızdı. Çünkü e, gecenin saat ikisinde bir de gençler aşağıya indik. Aşağıya indiğimizde şalteri açtık. Ondan sonra bir de aşağısı atıyor. Bir de aşağısı attıktan sonra aşağısı bir de evinin kendi iç kısmı sigortası atıyor. Bir de aşağıda da atabiliyor abi. Bir de aşağıda da atıyor. Bir de sigortası da bir de evinin de kendisinin de sigortası da atabiliyor yani abi. Sıkıntı şu. Sıkıntı olay o yani. Yaşanıyor yani. Öyle demek istiyorum yani. Ee, evinin bütün tüm sigortaları indiriyor yani. İndirdiğin zamanlarda kendisi attırıyor. Sigorta atmazsa bütün tüm evi yangın çıkartabilir yani. Bunlara dikkat et abi. Abi bugün gerçekten dikkat et yani. iki yüz yirmi volt çok tehlikeli. on iki volt gibi değil abi. Yani hiç merak etme. iki yüz yirmi volt, on iki volt, e, bütün voltlar e, aynı diye bir şey yok abi. Bütün voltların aynı. Çünkü yani bir şey değil yani. Aynısı diye diye bir şey yok. iki yüz yirmi volt farklı bir elektrik. on iki volt elektriği farklı bir elektriği gençler. Emir abinin sözünü dinle gençler. Bak ne sıkıntı yaşadım, bir de video çekmek istedim abi. Bak ya harbiden öyle diyeyim demek istiyorum yani gençler.
Annem de salon lambasını açmayı, dörtlü lambaları açtı, unuttu yani. Kapatayım bir de. Aydede Elektriğe giderken uğrarken bir kapatayım. Arkadaşlar yarın bir elektrikçiye gideceğiz. Öyle diyeyim. Arkadaşlar yarın okula gitmeyi düşünmeyeceğim. Hava kötü olursa. Artık bir de yani toplu taşıma kullanmıyoruz. Annem artık e, videoda daha önce de söylemiştim. Toplu taşımadan o, o otobüsleri sürmek, e, e, kullanmaktan bıkmıştı diye. Onu da demiştim. Arabayla gidecek her yere. Ama arabayla bizim arabanın lastikleri çok kışlık lastikler takılı değil gençler. Bir de şey yani bunu Aydede Elektrik'te konuşurum abi. Annem çünkü bir de duymasın. Daha önce duymuştu. Biraz yüksek sesini açtım. Ya açtım, sesini yükselttim biraz kendimi. Annem de tam yatak odadan duymuştu. Du- duymamasının için biraz Aydede Elektrik'e gitmem lazım. Öyle diyeyim. Bunun lapetini Aydede Elektrik'te bilgi veririm. Arkadaşlar şimdi bugün Aydede Elektrik'te belgesel nedeni vergileri videolarını olay anlatacak şeyler arkadaşlar. Bakın. Allah'tan kısmet varsa anahtarı açabilirsin, girebilirsin de. Arkadaşlar Aydede Elektrik'e girerim, bir, bir şey bir şey bilgi vereceğim. Hı. Arkadaşlar deri kedi gelmesin. Deri kedi gelmeden hemen içeriye gireyim. Arkadaşlar yeni bir tane oda spreyi sprey bitmiş. Yeni bir tane oda spreyi aldım. Marketten, bizim aşağıda marketten gençler. Aydede Elektrik mis gibi çiçek kokusu vardır gençler. Arkadaşlar şimdi bugün Aydede Elektrik'e geldim abi. Bir şey belgesel bilgi vereceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle yaptığımızın gereken bir şey. Kamerayı buraya koyayım da sabitleyeyim de. Arkadaşlar altta bir tane videoda yaşlı dedenin evine misafirlik olarak gitmiştik. Yanında bir tane yanı başka bir dayı var. Dayı dedi ki e, arabayı sakın karda sürmesin demiş. Benim anneme uyarmış. Bir de bizim tanıdıkları kişileri dayı gençler. Ee, Bahçeşehir Aikido bizim tanıdığımız hocası da gelmiş bizimle yaşlı dedenin evine.
Geldiği düşün, geldiği zaman arabayla bilgi ve e, söylemiş gençler. Arabayı bilgi söylediğin zaman ona ne demiş, ne uyarısı vermişse bir de arabayı sakın bir daha bu havada sürmeyeyim deme, yani arabanın gerçekten kayar dedi, ona tamam dedi gençler. Annem serte bu karda havada serte araba sürülmez. Bizim arabanın lastikleri serte kapak gibi gençler. Bizim arabanın lastikleri kesin yolda giderken bir de sağlam tutmaz. Araba eski, bir de Clio iki gençler. Bir de yani ee, babam geldiği zaman yurt dışından yeni bir, bir tane bir e, kışlık lastik takması lazım abi. Yeni bir tane lastik alıp takması lazım arabaya. Arkadaşlar şimdi bugün öncelikle bir de e, yani şu anda görmüş olduğunuz gibi gençler. Hani dayı dedi ki yani onun kardeşi, onların birbirlerinin kardeşi gençler, onları uyarmış. Demiş ki, ki arabayı sakın böyle böyle yağmurlu havada ile karda da bir de sürmesin demiş gençler. Arabanın lastikleri sağlam değil. Kışlık lastik değil, kabak gibi lastikler gençler. O yüzden annem duymasın diye kendim odama geldim. Odamın kapıları kilitledim. Annem zaten bu videoları zaten izlemiyor, takip etmiyor. Annem öyle şeyleri, benim videolarını ilgilen, e, böyle şeyleri merak etmiyor. O yüzden bakmıyor da. Bakmıyor, öyle şeyleri ilgilendirmiyor. Annemden o yüzden bazı şeyleri ben öyle gizli paylaşıyorum. Annenin zaten bakması gerekiyor. Annelerin video, annelerin bakacakları yeni videoları ilgilendirmiyor abi. Öyle dedim. Onu da ben sana da bilgi vereyim, söyleyeyim sana, haberin olsun sana yani. Evet. Şunları da kestim. Arkadaşlar bugünlük yeni bir, artık bundan sonra videolarımızın artık abone olmuşsanız ben artık çok mutlu olmuş olacağım. Çok mutlu edeceğim. Yani ben çok mutlu olacağım senden gençler. Bir de abone olursanız ben çok sevineceğim abi. Abone olduğunuzda büyük ihtimalle de e, zil işareti var. Zil işaretini tıkladığın zaman bütün tüm bildirimleri açmış oluyorsunuz. I D Elektriğin gençler. Bir dakika. Televizyonu yavaş yavaş açabilirim de.
Evet. Arkadaşlar şimdi televizyonda eskiden sıkıntı olay yaşanmıştı. YouTube'a tıkladığım zaman Netflix'e giriyordu yanlışlıkla. YouTube çok iyi çalışıyor abi. YouTube'a başarılı sırası lütfen bekleyiz diyor. Abi ne alakası? Ne alaka abi? Abi televizyonda yazı çıkmış çıkmış. Netflix'e de eğer bir tıkladım. Netflix'e giriyor abi. Ne şimdi Netflix açılıyor. YouTube'a girdiğim zaman biri televizyonun üstünden biri yazı yazıyor. Başarısız diyor, internet başarısız da diyor, bir geri veriyor. Enter diyelim, buradan çıkalım abi. Çıkış dedim. İnternet bilmiyorum da yani internet işareti live vermiyor burada abi. Bak ne diyor gençler? İnterneti erişilen, erişilemiyor diyor. Bağlantımızın veya ayarlarımızdan kontrol ediniz diyor. Bu televizyon ayarlarının kendisinin ayarlarından ayarlarından girmemiz lazım. Kendisinin ayarlarından gireceğiz o zaman. Kendi ayarlarından girmek için o zaman mevcut gençler. Bu da ayarlar diyor ya, ayarlardan girdim abi. Ağır diyor. Ağır internetleri buradan kontrol ediyoruz. Biz de buradan buradan bakıyoruz abi. İnternet bağlantısı değil. Netflix'e giriyor. YouTube'a başarısız diye bilgi diyor. Yani abi öyle şey olmaz ki. Kablosuz iletişim diyor. Ağır e, bağlı diyor. Beklemede modul diyor. Bekleme bekleme e, modu diyor yani. Kayıtlı diye bulundu diyor. Bağlanıyor diyor. Evet arkadaşlar, elektrik kesildiği zaman bunun interneti bizim yeni televizyonumuzun interneti daha çok geç bağlanıyor abi. Şimdi bir, bir daha bir YouTube'a bir tıklayayım abi. YouTube'a girecek mi abi? <sighs> Yine diyor. Aynı şey yazı çıkıyor abi. Evet, bir tane internetimiz kuruldu bir diye bir tane yine yazı geldi abi. Evet, bağlı diyor. Abi şu anda internetin bağlı olduğunu buradan görebiliyorum yani. Bu da bağlandı abi. Abi bunun televizyon interneti elektrik gitti geldi hemen bağlanmıyor yani. Daha sonradan bağlanıyor. Niye öyle bağlanıyor bu televizyon gençler? Anlayamıyorum, bitti yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar.
Şimdi YouTube'a giriyoruz abi. Yine YouTube'a girdik. Evet arkadaşlar, videolarınızı lütfen rica ettiriyorum. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar videonuzun sonuna geldik. Kanalımıza lütfen rica ettiriyorum. Abone olursanız çok sevineceğim. Annem biraz çünkü değişik iki yüz yirmi voltluk alaka bilgiyle çalıştık. Ee, salona geçip başka şey elektrikle belgeselle anlatıyorduk ya biz annenle. Onun e, o yüzden de e, başka şeylere uyarı vermişti. Sakatla kalabilirsin diyor, ölebilirsin diye dediği zaman benim yükseklik korkusunu annem uyararak getirmişti. Ee, annem bir başka şeyleri e, iki yüz yirmi volttan değişik değişik elektrikli şeyleri belgesel yapmıştı. Çünkü o yüzden de benim yüksekliğim korkum var. Onun korkunun geçmesini bekleyeceğim. O zaman yatağa dönüp yatacağım. O yüzden ben bu videoyu bitireceğim abi. Onu da yani onun da bilgimiz olsun da yemin ederim söyleyeyim sana, haberin olsun yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Haydi Elektrik'te bir de YouTube kanalımıza kalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı atmayı e, unutmayın. Yorumlarınızı atın lütfen yani. Bir videoyu ben bazen paylaşıyorum. Yorumlar kapalı diye yorumları kendi kapatıyor. Yorumlar, yorumları da biz de kapatıyoruz. Kendi de kapatıyor. Bilmiyorum yani. Ee, başka bir yerden başka bir yerden helal bir videoyu tıklayıp oradan yorumlar diye yazdığınızda açıksa oradan yorumlarını atıp yani yorumlarınızın atıp yani e, iletişime e, benimle girebilirsiniz gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube kanalımızda kalın. Bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.